Bizim yeni canavar bu dayı.
Paslanmış mıyım lan ben?
Olur mu dayı, maşallah de.
E nasıl buldun dayı?
Güzel.
Halil! Beni beklemediniz mi ya?
Dayı ha bizim delinin uzmanı geldi.
Ne uzmanı lan?
Sorma dayı, ha bu Halil var ya, tüfekleri hep buna denetir benim uşağım.
Tüfekleri.
He, İsmi Havva. Bizim uşak yanık yanık. Evleneceğim de evleneceğim diye tutturdu.
La Havva Cemile'nin kızı değil mi? E onlar bizim hasmımız, vermezler bu kızı buna.
Vallahi biz de diyoruz da dayı.
Ha. Sen bizim Leyla'nın teyzesi Cemile'nin kızı değil misin?
Evet.
Kız sen ne ara büyüdün de silah uzmanı oldun?
Ha, estağfurullah ne uzman canım. E, Halil'le öyle ava çıka çıka öğrendik bir şeyler. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz, sağ ol.
Havva yaman atıcı dayı. Tüfekten de çok iyi anlar ha. Müsaade edersen bir denesin tüfeği.
Gel.
Aman gözünü kara çıkarma Havva.
Yok yok çıkarmam, merak etme.
Hadi bakayım Havva.
Ama ben böyle kuru hedefe ateş etmem.
Kuru derken?
İşte böyle tahta gibi. Yok mu başka bir şey bakayım? Hah. Al bakayım şişeyi. Git bakayım oraya.
Nereye?
Hedefe işte de. Alacaksın şişeyi, başının üzerine koyacaksın. Ben de vuracağım onu.
Yok daha neler.
Ya yüreksizlik etme. Korktunsa ben geçeyim.
Yok ya ne korkacağım ya.
Geç bakayım.
Halil, oynak hamsi gibi oynayıp durma. Hedefim şaşay.
Aman Havva. Gözünü seveyim.
Yani gez kısmında hafif bir kayma var ama bu <laughs> Halil titrediği için olabilir. Tetik yumuşak. Geri tepmesi makul, şahlanma az. Ha, pan sorarsanız bu dipçik kısmında bir yanak desteği koyulabilir. Onun dışında bir de göstergeli şarjör olsa çok daha güzel olur yani. Yani sevdim ben. Güzel tüfek.
Aferin. Anladım.
Ver bakayım ver.
Aferin ama aferin.
Korktun mu uşağım? Ha?
Ne korkacağım ya? <clears throat>